Selamünaleyküm. Bugün sizlerle pratik bir yaş pasta yapacağız. İlk önce malzeme listemizi söylüyorum. 7 yumurtamız var. Bu sizi korkutmasın, yumurta kokmayacak. 70 milim suyumuz var, sıcak su. Bir bardaktan bir parmak eksik şekerimiz var. 2 bardak artı 1 yemek kaşığı unumuz var. 1 vanilya, 1 kabartma tozu. Malzememiz sadece bu kadar. Şimdi yumurtaların aklarını ve sarılarını ayırıyoruz. Aklarını buraya, sarılarını diğer kaba. Şimdi sarı düşürmemeye çalışıyoruz. Yoksa merengimiz olmaz. Yumurtalarımıza çok az tuz ekleyip ilk önce düşük ayarda, daha sonra yüksek devirde azar azar şeker ekleyerek çırpacağız. Şimdi bir kaşık kadar un, şeker koyacağız. Çırpmaya devam edeceğiz. Şimdi bir kaşık kadar daha koyacağız. Bardağın yarısını döküyoruz. Yumurta akımız oldu. Artık yumurta sarılarını çırpmaya geçebiliriz. Şimdi yumurta sarılarımızı, kalan şekerimizi çırpacağız. İlk başta vanilyasını ekliyoruz ki yumurta kokmasın. Şimdi sıcak suyumuzu ekliyoruz ve hızlıca çırpıyoruz.
Yumurta sarılarımızı çırptık. Artık unumuzu ilave edeceğiz. Artık yumurta akımızı yedirebiliriz. İlk önce bir parça alıp alttan üste doğru katlayarak yumurta aklarını yedireceğiz yavaş yavaş. Yumurtanın sönmemesini sağlayın, yoksa yaptığınız işlem boşa gider. Biraz sabır işi. Hiç durmaksızın bu şekilde karıştırıyoruz katlıya katlıya. Biraz sabır işi. Zaten mutfak sabır işi. Sabır olmazsa hiçbir iş olmaz. Aile yönetmek de öyle. Her şey öyle. Her şey sabır işi.
İçindeki pütürler gidene kadar bu şekilde katlaya katlaya karıştıracağız. Emek olmadan hiçbir şey olmuyor zaten. Artık kalıbımızı alıyoruz. Normalde 24-25 santimi için bu ölçü. Ama ben biraz daha büyük yaptım. Çünkü kızım doğum günü. Kaktüs istedi benden. Kaktüs şeklinde. Çok yüksek yapmayacağım o yüzden. Büyük de olsa bir şey olmaz. Şimdi hızlıca tezgaha vurma işlemi yapacağız. Bu işlemin sebebi içindeki hava kabarcıklarının yukarı çıkması. Ve 160 derecedeki fırına gönderiyoruz. Şimdi kremasını yapacağız. Pastacı kremasını. Pastacı kremamız için 2 yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 çay bardağı kadar da şeker buraya ekledim. Onu süpye haline getireceğiz. Açacağız yani. Ocağımıza da sütümüzü alıyoruz. 2, 4 bardağı sütümüzü ocağımıza alıp kaynatmaya başlıyoruz. Bir yandan da süpyemiz için suyumuzu koyup yavaş yavaş çırparak açıyoruz. Birazcık daha su ekliyoruz. Akışkan bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Bu sırada bir tane de yumurta kıracağız içine. Genelde yumurta sarısı kullanılır. Ama bütün yumurtalı olan pastacı kremaları da var. İyice birbirine yedireceğiz. Evet, sütümüz kaynamak üzere. Kaynamakta olan sütün içine ekliyoruz.
Çırpa çırpa pişiriyoruz. Kaynamaya başladı. Birkaç dakika daha ocakta tutup sonra vanilyasını ekleyip çırpmaya devam edeceğiz. Bu arada pandispanyamız pişti. Onu da fırından çıkarıp telin üzerine alacağız. Birkaç dakika daha pişmesini istiyoruz. Ham kokusu kalmasın. Vanilyasını ekliyoruz. Artık altını kapatıyoruz. Kremamızın ilk aşaması bitti. Kekimizi böyle bir ızgaranın üzerine aldık. Kremamız da ağzının kabuk bağlamaması için üzerini streçle kapladık. Bu şekilde soğumasını bekliyoruz. Sonraki aşamaları göstereceğim. Kremamız soğudu. Şimdi onu mikserde biraz çekeceğiz. Bu arada ganajını da hazırladık. Sıvı krema ve çikolatayla. Onu da kremamıza ekleyip çırpmaya devam edeceğiz. Şimdi ganajımızı ekleyeceğiz. Çırpmaya devam edeceğiz. Üzerine de bir paket krem şanti döküp tekrar çırpıyoruz. Şimdi pastamızın süslemesine geçtik. Şimdi koyuyoruz. Ve bastırıyoruz. Şimdi şeklini vereceğim. Sonra üzerine süslemesine geçeceğim. Bismillah.